Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Adem Bey. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft nasıl mod kurulur onu öğreteceğim size arkadaşlar. E, bunun için gerekli olan arkadaşlar bir tek Forge, e, bir de arkadaşlar Java Java yedi lazım. Java arkadaşlar, e, Java yedi, internette Java yedi Java yedi bilgisayarınız kaç bitse, ben benimkisi altmış dört bit arkadaşlar. İndir yazıyorsunuz arkadaşlar. E, bilgisayarınızın altmış dört mü otuz iki mi olduğunu öğrenmek için de arkadaşlar e, şuraya tıklayalım. Evet arkadaşlar. Şey neydi lan o? Bu bilgisayarı arkadaşlar sağ tıklayın. Özellikler deyin. Yanlış oldu. Olmadı lan. Şuydu galiba. Ulan nasıl yapıyorduk? Heh. Yok, onu hatırlamıyorum arkadaşlar. İşte bir şekilde buluyorsunuz. Ee, arkadaşlar sonra programlama özelliklere giriyoruz. Ee, Java, Java sekiz varsa arkadaşlar onları full siliyoruz. Java yedi olması lazım sadece. Java arkadaşlar altmış dördünü indiriyorsunuz. Ben de indirili zaten, az önce gördünüz. Sonra arkadaşlar for, Minecraft Forge, Forge'e giriyoruz. Neyse konuşamıyorum. bir yedi seçiyoruz. bir yedi on yükleyeceğim, göstereceğim ben size arkadaşlar. Ee, Show all downloads diyeyim. Burada indirmeyin sakın. Şu arkadaşlar on dört nokta on üç nokta dört nokta bin beş yüz elli sekizi arkadaşlar install win deyin. Bende var, o yüzden ben indirmeyeceğim. Biz hemen başlayalım işimize. Ee, arkadaşlar şöyle Forge burada arkadaşlar. Forge'u ben önce şu oyun dosyalarını bir e, oyun dosyalarını bir kopyalayayım, sonra sileyim. Silinsin bu. Şunu şuraya koyayım. Unuttum bunları yapmayı. Boş ver arkadaşlar. Bende bir onun dosyası var, boş ver. Ee, arkadaşlar sonra ben Java yediyi ne yaptım ya? Şimdi bir tane burada Java yedi arayacağım.
Ulan Java. Boş ver, boş verin. Ee, bu çıkmayacak. Şurada işte Java olacak arkadaşlar. Şurada. Ee, onu açıp kuracaksınız. Java sekizleri sileceksiniz. Ondan sonra arkadaşlar Forge'u açıyoruz. Evet, geldi sonunda. Ee, bu burada kalsın arkadaşlar. Önce Minecraft'ın içini silin. Sonra arkadaşlar ben orada Minecraft'ını açayım. Bizim buralarda dün yapıyorlar ama kulağım, kulağımın içine ettiniz. Evet arkadaşlar, e, bir yedi on versiyonunu seçiyoruz. Allah. S profil diyoruz, play diyoruz arkadaşlar. Burada biraz beklememiz gerekecek. Ee, beklerken arkadaşlar ben size yapacağım şeyi söyleyeyim. Arkadaşlar burada hiç dokunmayın. Oyun kurulsun bir. Kurulduktan sonra arkadaşlar size zaten böyle kırmızı bir şey vermez. Ben de kırmızı oyunda açık olma, açılıp kapanmadığı için ben şunu o yüzden kapatacağım tekrardan. Bu arada arkadaşlar Java sekiz olursa Forge çalışmaz, bunu da söylemiş olayım. Java yedi Update altmış yedi olması lazım diyorlar. Ben de bunu indirdim. Çalıştı yani. İlk defa zorla çalıştırdım. Artık otomatik mod kurucusuna falan ihtiyacımız kalmadı. Ee, of hadi ya. Ben neyse arkadaşlar şunu yükleyeyim de öyle geleyim geri. Geri geldim arkadaşlar. Ee, sonunda yüklendi. Görmüş olduğunuz üzere Minecraft'ımız açıldı. Şimdi arkadaşlar bunu kapatıyoruz. Ee, Forge'u tekrardan açıyoruz. Sen başka siktir git. Şimdi arkadaşlar OK diyoruz. Kurul diyor. Ee, kurulsun bu.
Bir de şurada birkaç tane mod görmüştüm. Ben de oradan bir tanesine bakayım. Battle Gear ne lan? Daha çıkmayalım. Ben buldum arkadaşlar modu. Better Furnace. Gerçekten çok iyi bir mod. Ee, bu arada arkadaşlar söylemeyi unutmuşum videonun başında. Ee, yeni internet sistemde sitemiz üzerinde uğraşıyorum arkadaşlar. Oradan modları indirip kurup indirip kurup oynayabilirsiniz. Ve bu arada yüklendi. Complete diye bir yazı çıkması lazım arkadaşlar şu üstte. OK diyorum ben. Şimdi arkadaşlar e, Windows sekiz kullanıcısıysanız ya da filan çalıştır açıp yüzde appdata yüzde yazarsanız roaming çıkar. Nokta Minecraft'a girin arkadaşlar. E, Mods klasörü olmayanlar, mods klasörü olmayan arkadaşlar e, yeni bir klasör oluştursun. İsmini küçük harflerle mods yazsın. Mods arkadaşlar istediğiniz modu atın. Ee, ve yakında yeni bir seri de başlayacağız bu ara. Lan hay. Lan sinir oldum. Bu arada tekrardan Minecraft'a gireceğiz. Sesimin oradan az önce. Evet, görmüş olduğunuz üzere edit profil diyelim arkadaşlar. Ee, bir yedi on oynarsanız açılmaz. Burada gördüğünüz olduğunuz üzere bir yedi on eksi forge on nokta üç on üç nokta dört nokta bin beş yüz elli sekiz eksi bir yedi on yazıyor. Ona tıklıyoruz. Save profil diyorum. Ben orijinal Minecraft şeyi kullandığım için ee, buna basıyorum. Bu niyeyse beş dakikada yüklendi. Çünkü bir yedi on kurulu olduğu için. Ee, hadi. Ya şuna çok sinir oluyorum. Niye videoda beni bekletiyorsun? Hadi. Heh, girdi. Yani bugün Minecraft'ta mod kuramayanlara kısa bir rehber gibi bir şey yaptım arkadaşlar. Şurada arkadaşlar böyle bir şey çıkacak. Burada modların yüklendiğini söylüyor. Tamam, zaten yüklenecek. Evet. Görmüş olduğunuz üzere moda bastığım zaman Better Furnace, Minecraft Forge filan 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 filan. Evet, şöyle bakacağım. Hastır. Tamam, creative değilse bir şey olmaz. Ee, Evet, görmüş olduğunuz üzere ekranı büyüteyim. Görmüş olduğunuz üzere Better Furnace modu gelmiş. Böyle arkadaşlar, oldukça hızlı şeyler pişirebilirsiniz. Ya niye lag var lan? Videoda olunca hep bir şey çıkacak ortaya. Evet, hatta ne kadar hızlı pişirdiğini falan göstereyim modun. Lan tek atamadım. Şu anda çok pis bir lag var. Et nereye gitti lan? Evet, neyse çift atıyoruz Diamond kılıçla. Hatta göstereyim. Bu arkadaşlar Hell Extreme Furnace olduğu için beş dakikada pişiriyor. Bu modu arkadaşlar aşağıdan indirip e, kurabilirsiniz. Buradaki gibi.